Şimdi bu seferki konumuz dairenin üzerinden teğet çizme, üzerindeki noktadan teğet çizme. Bunun için bana öncelikle bir daire lazım. Dairemi çizebilmem için ise önce ne yapıyorduk? Eksen çizgilerimiz vardı değil mi? Eksen çizgilerimizi çiziyorduk. Eksen çizgilerimizi bir çizelim öncelikle. Bir de dikey çizgimizi çizelim. Burada <coughs> bir kural var. Eksen çizgileri merkezde mutlaka kesişmesi lazım. Şimdi burada mesela kesişmedi. Tam noktanın üzerinden geçti. O yüzden oraya bir çizgi çizmemiz lazım. Çünkü orada bir kesişim noktası oluşması lazım bizim. Değil mi? Evet. Kuraldır. Unutmayın bunu. Şimdi pergelimi tam orta noktaya batırıyorum. Bir miktar açayım şöyle. Açtım. Ve bir ne yapacağım? Daire çizeceğim. Evet. Şunun açıklığını bozmayayım. Bozmamaya çalışayım diyeyim. Şimdi dairenin üzerinde bir nokta var. İşte mesela A noktası. Ben bu A noktasından bir tane teğet çizmek istiyorum. Teğet olsun. Bunu şöyle yapacağız. Pergelimi alıyorum yine. A noktasına batıracağım pergelimi. A noktasına batıracağım. Merkez kadar açık olması gerekiyor. Şöyle ben yine bir kontrol edeyim bakayım. Evet. Merkez kadar açık olacak ve şöyle bir yay çiziyorum.
Merkezden en son çizdiğim yayın dairenin kestiği noktayı bir doğru parçasıyla birleştireceğim. Şöyle yapacağım. Merkezden başlayacak ve yayla dairenin kesiştiği noktadan da devam edecek. Sanki yatay eksendeymiş gibi geliyor ama değil bu. Şuradan başlayacağız. Şöyle çizeceğim. Biraz uzattım ben. Biraz alttan olsaymış daha iyi olmuş aslında. Pergelimi alıyorum yine. En son doğru parçasının geçtiği nokta şöyle gözükmüyor. Kesiştiği nokta alıyorum. Pergelimin açıklığını yine bozmadım. Bir yay çizdim. Doğru parçası ile <coughs> yayın kesiştiği nokta işte benim teğetin başladığı, teğeti çizeceğim doğrunun başlangıç noktası. En son çizdiğim nokta burasıydı. Kesiştiği nokta burasıydı. A noktasına geliyorum. Şöyle A noktasına geliyorum. Ve doğru parçasını çiziyorum. A noktasından geçen daireye teğet bir doğru parçası. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar.
Anlaşıldı hocam.
Tamamdır.